Kehanet Kapısı Tarot'tan herkese merhaba. Aklımdaki kişi pişman mı diye danışacağız bugün kartlarımıza. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Arkadaşlar, açılıma başlamadan önce sizlere kısaca bir e, bilgilendirme yapmak istiyorum. E, bundan sonra kanalımda e, her gün deste seçmeli açılım yapmamaya karar verdim. E, bu durumun sebebi aslında YouTube izlenme oranlarım ve algoritmasıyla alakalı. E, deste seçmeli açılımlar videonun izlenmesi e, ve beni daha geniş kitlelere e, yayması konusunda aslında engel oluşturuyor. E, ben enerjiyi yaymak, büyütmek, geliştirmek adına artık e, tek desteli genel açılımlar yapmaya karar verdim ama e, tabii yine ara sıra, tamamen kesmiş değilim. Ara sıra yine deste seçmeli açılımlarda yapabiliriz. Bu konudaki anlayışınız için ve bana olan destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Pişman mı diye soruyoruz. Artık e, burada beklediğimiz pişmanlık, işte ayrıldığı için pişman mı, beni kırdığı için pişman mı, e, veya bana söyledikleri için pişman mı? Beklediğiniz pişmanlık potansiyeli neyse e, onunla ilgili pişman mı diye soralım bakalım. Evet, tılsım dokuzlusu, kılıç onlusu, kılıç yedilisi, kupa onlusu ve aziz kartları geldi. Şimdi sırasıyla e, anlatacak olursak arkadaşlar, aslında şimdi bu dizilimi şöyle bir genellemek istiyorum. Burada pişmanlık var ama e, bunu gurur veya gizleme davranışlarıyla saklıyor arkadaşlar. Tek tek inceleyecek olursak da para dokuzlusu kartı. Şimdi e, dışarıdan çok özgüvenli ama kendi içinde yalnız olduğunu söyleyebilirim bu kişinin. E, dışarıdan bakıldığı zaman rahat gibi durduğunu gözlemleyebilirsiniz. E, belki kendi hayatına e, odaklı olduğunu e, gözlemleyebilirsiniz veya işte bana bir şey olmaz gibi bir enerji e, etrafına hissettiriyor. Ama e, bakacak olursak hani o kendine yetiyormuş gibi görünse de duygusal olarak boşluk içerisinde. Yani bu durum e, aslında pişmanlığın başlangıcını ifade eder bize. Sonrasında da gelen bir kılıç onlusu kartı var ki işte kesin ve ağır bir pişmanlığı bu kart bize anlatıyor. Yani e, çok güçlü bir enerjisi var yine bu kartın. İşte keşke böyle bitmeseydi veya ben hata yaptım e, veya en kötü senaryoyu ben yarattım gibi düşünceler geçiyor aklınızdaki kişinin e, zihninden. E, bu Aklınızdaki kişi bu bitişten veya işte yaşanan bu kırılmadan dolayı da gerçekten pişmanlık enerjisine girmiş. Yani e, net bir şekilde artık hatasını fark ettiğini söyleyebiliriz. Ama Kılıç yedilisiyle bakın bunu inkar ediyor ya da bu durumla yüzleşmekten kaçınır bir e, enerjisi var. Şimdi suçu kabul etmek istemiyor olabilir ki hatanın kendinde olduğunu fark ettiği halde. Hatalarıyla e, yüzleşmek ona zor geliyor olabilir. Yani kendi davranışlarından kaçıyor aslında. Hata yaptığını biliyor ama sanki gururu bunu e, kabul etmesine izin vermiyor gibi düşünebilirsiniz. Pişman ama bunu söylemesi çok zor çünkü kendi yaptıklarından da utandığı bir enerji var. Yani e, temelde bakacak olursak pişmanım ama e, bunu belli edemem. İşte duruşumu bozamam veya işte bak burada e, sakin ve güvenli bir ortamdayım. İşte kendime de yetiyorum, bana bir şey olmaz tavrını değiştiremem gibi bir e, durumda arkadaşlar. Kupa onlusuna bakacak olursak burada da aklınızdaki kişinin içinde hala mutlu bir iyileşme arzusunun olduğunu söyleyebiliriz. Ee, yani sizinle güzel bir birlikteliği hala hayal ediyor. Duygusal doyuma hala sizin tarafınızdan ulaşması açısından ihtiyacı var. Bir de şöyle düşünün, keşke işler böyle gitmeseydi gibi bir enerji. Ya da işte keşke bunlar olmasaydı gibi bir enerji de gösteriyor bize. Yani hem pişman hem içten içe yeniden e, huzurlu bir bağ kurma isteği var. Ama bunu bir yandan da size yansıtmayan, bununla belki yüzleşmekten kaçan da bir tarafı olduğunu yine söylüyor bize kartlarımız. Arkadaşlar son kartımız ise Aziz kartı. Şimdi Aziz doğru olanı yapmak isteyen veya e, bu durumdan ders aldığını düşünen e, bir tarafını da bize anlatıyor. Şimdi olgunlaşmayı, ders çıkarmayı, e, ilişkide daha doğru davranma isteğini gösterir. Yani e, sanki bu pişmanlığı bilge bir farkındalığa dönüştürme enerjisinde. Yani aklınızdaki kişi gerçekten e, sanki aranızda yaşanan e, bu durumdan bir ders almış, e, hatalarının bilincinde ve içsel olarak affedilmeyi istiyor. Bunu size her ne kadar yansıtmasa da. Evet, genel olarak e, evet ciddi bir pişmanlık var. Hatalarını biliyor ama yüzleşmekten kaçıyor. Dışarıdan güçlü görünmeye çalışan ama içinde kırılmış bir tarafı var. Hala sizinle ilgili mutlu bir bütünlük hayal ediyor ve yaptıklarından, yaşananlardan ders çıkarmış, doğru yaklaşma isteği oluşmuş diyebiliriz arkadaşlar. Bir de mesaj kartı alalım buraya.
Gurur ya da e, utanç burada ağır basıyor arkadaşlar. Yani her ne kadar e, sizinle olma isteği devam etse de e, yani şöyle bir enerji var. Hani keşke zamanı geri alabilsem gibi bir enerji var. Ama işte bu yaşadığı e, utanç ya da dediğim gibi e, gurur bunu kabul etmesini de zorlaştırıyor gibi görünüyor. Telepati kartı geldi. Paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor dedi. Bakın zaten e, Aziz kartıyla bir farkındalığa erdiğini ve e, buradan bir ders çıkardığını bize söyledi. Şöyle mi yapsak? Hı. Devam edelim. Hala ben kaybetmem diyor ya. Ya bak burada nasıl e, ben iyiyim, bana bir şey olmaz enerjisi vardı ya o tılsım dokuzlusunda. İşte e, değnek altılısında da aynı enerji var arkadaşlar. Yani ben kaybetmem, ben yenilmem veya ben duruşumu bozamam veya bana bir şey olmaz. Böyle e, saçma sapan bir enerjide. Bu açılım için yedi sayısı önemli. Kader çarkı ve kılıç altılısı. Ve yine kabul etmekte zorlanan bir enerjiyle karşı karşıyayız. Yani e, bütün duygusal karışıklığının e, üstüne sanki e, bu sefer olayları böyle akışa bırakmış, kadere bırakmış, zamana bırakmış gibi. Şimdi tek tek yorumlayacak olursak arkadaşlar, e, değnek altılısı yine bize gururu ve haklı çıkma isteğini anlatır. E, hala olaya, size veya işte aranızda ayrılık varsa bu ayrılığa gururla yaklaşıyor. Kendini haklı görmek istiyor. Ya da dışarıdan hala güçlü görünme isteği var ki egosu çok yüksek arkadaşlar. Hani pişman olsa bile bunu öyle kolay kolay belli etme eğiliminde asla değil. Hani pişmanlığı, e, gururu pişmanlığını burada bastırıyor. Öyle bir enerji. Ki zaten tılsım dokuzlusuyla da biz böyle açmıştık. Bana bir şey olmaz. Hani ben yenilmem, ben kaybetmem, e, ben buradan zararlı çıkmam gibi bir enerji düşünün. Yani tam olarak e, bunu yansıtıyor.
Siz dışarıdan baktığınızda bu kişinin e, kendi iç dünyasında olandan e, tamamen farklı bir e, duruş görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kupa Şövalyesi de burada yine içsel olarak ve duygusal olarak pişman olduğunu söylüyor bize. Bakın çok net. Duygusal bir özür veya romantik bir pişmanlığı var. Özür dileme isteği de var. Sizi çok fazla düşünüyor. Yani kalbi yumuşamış, kalbinde bir yumuşama da var. İşte e, hatta şöyle de düşünüyor. Keşke daha duygusal e, yaşasaydım bu hissi. Veya işte yani buradaki pişmanlık kalben yaşanan bir pişmanlık. Ez cümle. Bunu anlatayım. Ve Kupa Yedilisi kartıyla da işte diyor ki evet ben kalben bu pişmanlığı yaşıyorum ama ne yapacağımı da bilemiyorum. Pişmanlığım var. Hayaller de kuruyorum onunla ilgili. Bakın bu kupa onlusunda da vardı bu enerji. Hala sizinle mutlu bir birliktelik hayali vardı. Ama korkuyorum da hani bütün bunlarla karışık bir durum yaşıyorum. Bu durum bende bir kararsızlık yaratıyor. İşte o yüzden ben işte adım atsam mı atmasam mı? İşte ondan Ee, özür dilesem mi, dilemesem mi gibi e, böyle ne yapacağını bilemeyen bir enerjiye sokuyor gibi görünüyor aklınızdaki kişiyi. Ve kader çarkıyla arkadaşlar. Bu e, kart aslında pişmanlığın kadersel bir farkındalığa dönüşeceğini, zaman geçtikçe daha netleşeceğini, e, durumu tesadüf değil de ders olarak göreceğini söylüyor bize. Yani e, olayların düşündüğünden daha fazla e, aklınızdaki kişiyi etkileyeceğini gösterir. Bu e, kader çarkı kartı pişmanlığın artık büyüyüp zamanla daha da güçleneceği anlamına gelir. Ki e, sonrasında gelen o kılıç altılısı kartı sessizliğe bir uzaklaşma var. Burada bir huzur arayışı da var. E, burada bir nebze kaçtığını düşünebilirsiniz. Yüzleşemiyor çünkü. Yani içten içe pişman olup e, bunu dışarıya asla belli etmiyor. Kendi içinde bir huzur arama çabası var. Yani hala bunu söylemekten korkan, bu pişmanlığı dile getirmekten korkan, bu yüzden de sessizce geri çekilmiş bir enerjide olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani kısaca top, e, toparlayacak olursak e, pişman mı? Evet, kalbinde o pişmanlığı taşıyor. Hatta zaman geçtikçe pişmanlığı da büyüyor. Ama ne yapacağını bilemediği için kararsız da kalıyor. Hayallerine rağmen, korkularına rağmen e, kararsız da kalıyor. E, gururu bunu kolay kolay açık etmesine izin de vermiyor. O yüzden sessizce uzaklaşıp kendince e, kendini korumaya çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Evet, pişman ama bu pişmanlık e, bir kaçışa dönüşmüş durumda arkadaşlar. Mesaj kartı da alalım.
Hı, karışık sinyaller. Bazen sıcak, bazense soğuk davranması sizden hoşlanıp hoşlanmadığından tam olarak emin olmadığını gösteriyor. Yani hoşlanıp hoşlanmama değil aslında buradaki durum. Bunu size yansıtıp yansıtmama konusunda e, emin olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Yani tarota göre değerlendirecek olursak evet, e, yaşadıklarına rağmen yansıttıkları gerçekten e, farklı frekanslarda verilen sinyaller gibi düşünebilirsiniz. Peki son sıraya da bakalım. Yani burada şöyle bir şey var. Ee, Aziz kartından dolayı bunu söylüyorum. Ee, geleneksel bir yapı içerisinde olabilir veya işte başka bir kişiyle daha ciddi bir ilişkiye yönelmiş olabilir bu kişi. Ee, hani buradaki pişmanlığının sebebi bu da olabilir mi? Evet. E, bu sorunun yanıtı da aslında aynı. Yani siz hala onun içindesiniz. Size karşı hala sıcak ve olumlu, umut verici durumlar var. Ama e, hani sırf tükürdüğünü yalamamak için bile e, bu kişinin e, sizden uzaklaştığını söyleyebilirim. Hani kürkçü dükkanına dönmemek mi dersiniz artık buna? İşte gururu, egosu sizin karşınızda ezilmeyi e, kabul etmiyor mu dersiniz? Hani haklı çıkmak e, gayreti ve çabası var. Hani başka bir kişiye gittiyse bile e, onda o mutluluğu bulamadan size gelmesi onun için gerçekten e, gururunu, egosunu sarsacak bir durum arkadaşlar. Mak değnek onlusu. Yani e, bir tamamlanmaya giden durumlar var. Ağır baskı, ağır stres hissettiği durumlar var. Kupa ikilisi. iki sayısı da önemli. yedi ve iki sayısı bu açılım için önemli ve aynı zamanda on sayısı da bu açılım için önemli. Veya bu vadeler e, ikili, yedili ve onlu vadelerde e, açılımımız için önemli zamanları gösteriyor arkadaşlar. Evet, son sıraya da bakacak olursak, yani pişman mı? Evet, yine pişman. Ama aklınızdaki kişinin bunu çok güçlü bir şekilde yine iç dünyasında yaşadığını, dışarıya yansıtmadığını, e, hatta netleşmekte zorlandığını da anlatıyor bize kartlar. Tek tek e, yorumlayacak olursak eğer, bakın üzerinde büyük bir yük, baskı ve suçluluk hissediyor. Yani açık bir şekilde E, olanı biteni taşıyamıyor arkadaşlar. Suçluluk hissi oldukça ağır geliyor. Hani keşke böyle olmasaydı durumu var ya, şuradaki kılıç onlusunda da vardı o enerji. İşte burada da var. Evet, pişman ama pişmanlığı daha çok ona sanki bir baskı olarak yansıyor.
Sonrasında gelen e, değnek ikilisi kartı. Şimdi geçmişe bakıp geleceği düşünme gibi e, algılayın bu kartı. Geçmişte yaptığı bir hatayı düşündüğünü e, ve gelecekte ne yapması gerektiğini bilemediğini söyler. Ya da iki seçenek arasında kaldığını söyler değnek e, ikilisi kartı. Pişmanlığı var ama işte hani bu noktada e, ne yapması konusunda bir karar veremediğini gösteriyor. Oysa e, hala aranızdaki bağı hisseder durumda. Ve işte kupa ikilisi kartı çok güçlü bir karttır. Bu kartın enerjisi de çok güçlüdür. E, ruh eşi bağlantılarını da anlatır bize arkadaşlar. Size karşı hala bağlı, sizin çekiminizi hala hisseder bir durumda. E, aranızdaki duygusal uyumu özleyen bir durumda. Tekrar yakınlaşma isteği var. Hatta karşı karşıya gelme isteği var. Böyle bir enerji de taşır bu kart. E, pişman. Çünkü bağın kopmasını da bir yandan istememiş. Yani kalbi e, hala size dönük gibi düşünebilirsiniz. Ya da e, bu bağın kopmasına sebep olmuş ama artık e, bu pişmanlıkla size geri dönme enerjisi oluşmuş aklınızdaki kişide. Ki sonrasında gelen yıldız kartı da bunu e, gösterir bize. Yani burada hala sizinle ilgili bir umut taşıdığını, hala bir iyileşme isteği içerisinde olduğunu da söyleyebilirim. Yani içten içe e, bir şeylerin düzelebileceğine inanıyor. Burada pişmanlığını e, olumlu bir duruma dönüştürme isteği de yine var arkadaşlar yıldız kartıyla ya da en azından e, bu noktada bir umudu var. Umutla karışık içten içe iyileşme hayali olarak yorumlayabiliriz. Son kartımızda Ay kartı. Ay kartı net olmayan duyguları, yine korkuları ve belirsizlikleri anlatıyor. Evet, e, aklınızdaki kişinin pişmanlığının korkularla, belki kendi kafasında yarattığı korkularıyla karıştığını, yine bu durum sonucunda ne yapacağını bilemediğini, yine duygularının bulanık olduğunu, belki kendine veya size olan güveninin eksikliğini gösteriyor ve kendi iç gölgeleriyle yüzleşemiyor arkadaşlar. Yani kılıç yedilisinde nasıl yüzleşmekten kaçıyorduysa, işte kılıç altılısıyla nasıl kabul etmekten kaçıyorduysa, şimdi ay kartıyla da e, kendi içindeki karanlıktan kaçıyor bu sefer de. Yani pişman ama korkuları nedeniyle adım atmakta zorlanan da bir durumu var. Yani içindeki karanlık e, hem karanlık hem de tereddüt var arkadaşlar. Böyle düşünün. Genel olarak yorumlayacak olursak, evet üzerinde büyük bir pişmanlık ve bu pişmanlığın getirdiği bir yük var ama sizinle bağ hala e, hissediyor. Hala size özlem duyuyor ve sizinle yakınlaşma e, umudunun, isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Yine iyileşme umudunun, belki yeniden bir bağ kurma umudunun olduğunu söyleyebilirim.
Ee, yine korkularının olduğunu, yine belirsiz duygulara kapıldığını, bu yüzden adım atmaya cesaret edemediğini söyleyebilirim. Ee, bir noktada da e, ne yapması gerektiğini bilemediği için bu süreci uzattığını söyleyebilirim arkadaşlar. Hem e, yani pişman hem de duygusal olarak ciddi anlamda pişman. E, ama işte bu belirsizlikler, kaygılar yüzünden hareket edemiyor gibi düşünün. Bir de mesaj kartı alalım buraya. Yani ben şöyle de bir enerji var. Sizden ayrıldı ve bir başkasını seçti. İşte ben ona tekrar dönsem beni kabul eder mi? Ben ona tekrar dönemem ki. İşte dönersem beni kabul etmezse, bir de üstüne benimle alay ederse. Hani bakın güvensizlik duyguları kılıç yedilisinde ay kartında var mesela. Ya benimle alay ederse, ya onun söylediği sözler beni daha çok incitirse, ya beni daha ağır yükler, sorumluluklar altına sokarsa. İşte en iyisi ne yapayım ben? En iyisi kaçayım. En iyisi korkularıma, e, hayallerime, rüyalarıma gizleneyim. En iyisi ben sabredeyim gibi bir e, durumda yani. Hani e, sizin enerjiniz de burada biraz güçlü. Ama e, çoğunluklu olarak gururu ve egosu daha güçlü gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Hayaller, Kupa Yedilisi kartı bize bunu verdi zaten. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor. Evet, çok hayal kuruyor. Bu hayalleri gerçek, gerçeğe dönüştürmek istiyor. Bununla ilgili de e, umudu hep var. O umut hiç bitmiyor arkadaşlar. Şimdi balık burçları, kova burçları ve boğa burçları bu açılıma birebir uyumlanabilirler. Ama dinleyen, niyet eden herkes için geçerli bir açılımdır. Şifa olmasını diliyorum. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşmanızı, güzel enerjinizi bizlere de aktarmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.